Deneyimleyebileceğiniz en güçlü enerjilerden biri minnettarlıktır. Herhangi bir şey için minnet duyun ve hislerinizin yönünü değiştirin. Herhangi bir şey için minnet duyun ve hislerinizin yönünü değiştirin. Hayat, ciğerleriniz, eviniz veya bu kitap için minnet duyun. Hiç fark etmez. Bir kez minnet duydunuz mu, mucizeler yaratabilecek bir enerjinin içindesiniz demektir. Hiç fark etmez. Bir kez minnet duydunuz mu, mucizeler yaratabilecek bir enerjinin içindesiniz demektir. Kendi hayatınızı 3. dünya ülkelerinden birinde yaşayan insanların hayatlarıyla karşılaştırdığınızda hemen anlarsınız ki bir kral ya da kraliçe gibi yaşıyorsunuz. Muhtemelen gıdanız, suyunuz ve bir barınağınız olduğu gibi buzdolabınız, televizyonunuz, radyonuz ve belki bir bilgisayarınız da var. Milyonlarca insanın yok. Tam şu anda büyük bir bollukla kutsandığınızı fark edin. Bunun için minnet duyun ve hayatınıza daha fazla bolluk çekin. Bunun için minnet duyun ve hayatınıza daha fazla bolluk çekin. Çok teşekkür ederim.